Bitki Hobim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Kudüs çiçeğini tohumdan nasıl yetiştirebilirsiniz bunu anlatacağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi Kudüs çiçeğinin üzerinde meyveleri var arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. Bu meyveleri ortadan ikiye keserek içerisindeki tohumları bir peçetenin üzerine çıkartıp ya da tabağın üzerine çıkartıp bir süre kurumasını beklemeniz lazım. Kurumasını bekledikten sonra iyice bu tohumları kuruttuktan sonra artık o tohumları bir kaba ekip onları çoğaltabilirsiniz. Yeni Kudüs çiçekleriniz olabilir bu sayede. Şimdi size tohumları göstereceğim. İşte görmüş olduğunuz gibi Kudüs çiçeğinin tohumları bu şekilde oluyor. İyice kurutulmuş tohumlar bunlar. Yaklaşık bir hafta tabağın üzerinde, kuru peçetenin üzerinde bekledi. Nemini ve ıslaklığını kaybetti. Şimdi artık ekime hazır hale geldi bu tohumlar. Şimdi bu tohumları daha önce kullanmadığım bir saklama kabına ekeceğim. Bu saklama kabını kullanmıyordum. Bunu da geri dönüşüm için güzel bir şekilde değerlendirmiş olacağız. Altına delikler açtım. 4 tane delik açtım. Bu deliği açmamın sebebi de şu. Aslında neme ihtiyacımız var. Ama fazladan su dökersem ileriki safhalarda fide haline usul usul geldiği dönemlerde fazladan su dökersem altında biriken su da köklerinin çürümesine, yeni gelişen fidenin direkt köklerini etkiler arkadaşlar bu fazladan su. O yüzden dolayı ekeceğiniz kabın altına mutlaka delik açın. Ve bu deliklerden toprağın akıp gitmemesi için ponza taşı koyacağım. Bir tabaka oluşturacağım buraya lav taşıyla. Ve arada bir köprü oluşacak. Toprak da aşağıdan akıp gitmeyecek. Mutlaka sukulent özellikli bir toprak olsun. Normal sukulent toprağı da sipariş edebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi lav taşı, ponza taşı, dere kumu, perlit, zeolit de var çok az miktarda içerisinde. Hatta burada görmüş olduğunuz gibi Hindistan cevizi torfu da var. İçerisindeki nemi muhafaza etmesini sağlayacak ve yeni oluşan fidelerin, yeni oluşan tohumun kök gelişimi için çok önemli bu. Eğer ki iyi bir toprağa ekerseniz, iyi özellikli bir toprağa ekerseniz çok rahat bir şekilde kök salacak ve direkt köklerini yayacaktır. Zaten Kudüs çiçeği çok hızlı bir şekilde kök yayar. Güçlü de kökleri var. Hızlı bir şekilde gelişecektir kökleri. Eğer ki bu şekilde ekerseniz, güzel bir toprağa ekerseniz gayet sağlıklı bir şekilde tohumlarınız yetişecektir. Evet, görmüş olduğunuz gibi toprağa yerleştirdik arkadaşlar. Düz bir zemin elde etmeye çalıştım toprağın üzerinde.
Bundan sonra üzerine tohumları koyacağım. Toprağa yerleştirdikten sonra sıkıştırmayın arkadaşlar. Zamanla o kendi kendine sıkışacaktır. Yeni ekilen toprağın tohumların da kök salması için sıkışan bir toprak iyi olmaz. O yüzden dolayı sıkıştırmayın toprağa koyduktan sonra. Koyduktan sonra hafifçe üzerine düzelttikten sonra tohumlarınızı artık üzerine bırakabilirsiniz. Bıraktıktan sonra da üzerine hafifçe bir toprak serpileyeceğiz. Kolay bir şekilde filiz patlatabilecektir. Hafif bir toprak örttüm üzerine. Artık tohumlar gözükmüyor. Sadece gözükmeyecek şekilde toprağı örtüyoruz ve artık fazla toprak koymuyoruz. Yoksa filiz patlatması zor olacaktır. Zor gelişecektir. Hafif bir şekilde örtüyoruz. Ondan sonra üzerini spreyleyeceğiz. Üzerine spreyle su sıkacağız. Ve ondan sonra da kapağını kapatıp içerisindeki nem ortamını ve ısıyı sağlamaya çalışacağız. İçerisindeki nemi ve ısıyı sağladıktan sonra zaten hızlı bir şekilde gelişip büyüyecektir kudüs çiçeğiniz. Üzerini fısfıslayalım şimdi. Ondan sonra da kapağını kapatalım. Kapağını kapatıyoruz ve artık onları büyümesi için bir kenara alıyoruz. Merhabalar arkadaşlar. Çimlenmek için ektiğimiz kudüs çiçeklerimiz artık çimlenmiş durumda. Neredeyse tamamı filizlenmiş bir durumda şu anda. Kapağını açıp sizlere göstereyim. Bu çimlenme dönemi yaklaşık bir 20 gün falan sürdü. 20 gün içerisinde boya geldiler. Artık bu süreçten sonra kapağını kapatmanıza gerek yok. Kapağı açık bir şekilde duracak ve sürekli üzerine fısfıslayarak, su sıkarak toprağı kurudukça onların büyümesini zaman içerisinde izleyebilirsiniz. Aradan bir 20 gün daha geçti ve Kudüs kirazımızın tohumlarından elde ettiğimiz filizlerimizin durumunu göstereceğim tekrar. Tohumları ektiğimiz günden itibaren toplamda 40 gün geçti. Bir önceki videoda 2 yapraklılardı. Şu an gördüğünüz gibi 4 yapraklı olmaya başladılar. Bazıları 4 tane yaprağı çıkarttı bile. Şu an gelişimleri bu şekilde devam ediyor. Kış ayında olduğumuz için birazcık daha yavaş oluyor tabii ki gelişimi. Ama eğer bahar ayında, yaz ayında yaparsanız bu işlemi daha hızlı bir şekilde gelişim olacaktır. Çünkü daha kuvvetli ışık alacaklar ve hava durumu da daha sıcak olacak. O yüzden daha hızlı şekilde gelişeceklerdir. Biraz daha büyüdükten sonra artık bunlar birer fide haline gelecek ve bunları ayrı ayrı saksılara ekeceğim. Küçük küçük saksılara ekip orada bakmaya devam edeceğim. Ve bir sürü elimde kudüs çiçeğim olacak. Siz de evinizde böyle kudüs kirazı bakıyorsanız, kudüs kirazlarınız varsa onlardan elde ettiğiniz tohumları bu şekilde fide haline dönüştürebilir. Kendiniz evinizde bir sürü kudüs kirazı yetiştirebilirsiniz. Bu işlem çok basit gördüğünüz gibi. Bu konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa onları bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek olan videolar için de zil tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.